Gazoz reklamı çekti mi?
Sonra ortaya çıktı ki başka bir arkadaşımız bizi trollemek için Nuri Alço'ya demiş ki gidip ya gönderseniz de şöyle bir şaka yapayım onlara diye. Adam da çok tatlı bir adam.
Aa.
Ha olur falan demiş. Role de girdi orada. Sen bizi kandırmak için yani.
Ne kadar girdi? <laughs>
<laughs> Bayağı girdi.
Ama ya bu hikayenin sonunda sen şunu yapabilirdin.
<laughs> Yo biz sağlam çıktık.
Adamın gözlerinin içine bakıp gazozu yere döküp şişeyi kırıp üstüne.
Evet. <laughs> Yani
Yok yok. Şakaydı hepsi.
sonra muhabbet ettiniz mi?
İşte, çok tatlısınız falan filan. Çok tatlısınız mı? Bunu demedim inşallah.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Çok tatlısınız. Ha yok, nasıl bir ben hiç tanımıyorum yani, nasıl bir insan?
Ya şeker bir adamdı işte.
Ha vallahi.
Zaten hani tanımadığı birine böyle bir şaka maka yapalım deyince hemen böyle şeye giriyor falan.
Sürekli yaptırıyorlardır muhtemelen bu şakayı.
Çok teşekkürler kusura bakma. Muhtemelen yaptırıyorlardır, alışmış herhalde.
Bir ara partiler falan oluyordu öyle. Partilere gidiyordu.
Gazoz parası.
Mavi Şat vardı, ben onu hatırlıyorum. Nuri Alço diye.
Aa hocam eski Taksim. Joker.
Aynen.
Nuri Alço diye var.
Joker'de böyle net bakışlı Volkan diye bir çocuk vardı çalışan.
Oha, o kadar da bilmiyorum.
O kadarını da ne yaptın ya sen de?
Aa, Taksim'e takılan belli bir yaşın üstü jenerasyon bilir. Joker var.
Wow.
Joker'i biliyorum da Volkan'ı tanımıyorum abi.
Joker'i biliyorum canım, böyle bakanı.
Volkan oranın sahibi Volkan vardı. Gözleri böyle cin gibi. Nuri Alço diye içki vardı. Şişeyle gelip.
Volkan'ı tanıyan var mı?
Aa.
Gerçekten mi?
Volkan. Tanıyor musun? Oh tamam ya, rahatladım şu an. Ha bugün de beni
Neyse, tanıdık biri çıktı.
Sanki kimse inanmıyor.
kulisteyken, ben kulisteyken Efe bana palavracı dedi çünkü de o yüzden.
Allah aşkına anlatır mısın?
Ha.
Arkadaşın tavşan terbiyecisiymiş ama halıları varmış. İşte aynı zamanda bu nasıl bir insan ya?
Sanatçıdan nasıl bahsediyor ya?
Evet.
Nuri Alço bütün cenazelere gidiyor bu arada. Birisi öldüğü zaman işte oyuncu oyuncu herkesin cenazesine gidiyor.
Abi Nuri Alço biraz yalnız mı acaba? Hani gazoz yolluyor.
Ha bak şezlongda da yalnız yatıyordu.
<laughs> Bütün cenazelere gidiyor.
Bir gün bir cenazeye gidiyor ve atıyorum şu an günümüzün parasıyla diyelim 30 bin lira var cebinde, tomar halinde ve
Okey. Okey.
Şili'den gelmiş paralar.
cebinden bu parasını çalıyorlar. Mikrofonlara şunu diyordu. Her cenazeye de gidiyorum. Ya yazıklar olsun, çaldılar 30 bin lirayı. Vallahi bir daha gitmeyeceğim.
Bu nasıl bir bahane?
Vallahi bir daha gitmeyeceğim ama tutamıyorum da kendimi. Yani ben vefalı bir insanım.
<laughs>
Niye
Gidesim
Sanki cenaze
cenaze?
yani gidiyor.
seviciyim ve ben bunu hak etmiyordum der gibi yani.
Abi her cenazeye gitmek ne demek bir kere?
Biraz öyle bir açıklama. Gidiyor, herkese gidiyor. Kim ölürse ölsün gidiyor. Bak dikkat edin.
Saçmalama oğlum, böyle bir şey olamaz
Ya gerçi
Oğlum manyak mısın?
mı?
ana akım televizyon...
Sabahtan akşama kadar cenaze gitmesi gerekir.
<laughs> Bu nasıl bir iş gücü ya?
Hayır o kadar da değil. Her gün bir oyuncu da ölmüyor canım. Yani
Ha oyuncu ünlülere mi
Teşvikiye'de
oyuncu.
gidiyor?
Tabii tabii.
oturuyorsa belki.
Ha
Yeşilçam'dan biri öldüğü zaman figüranından başrolüne bilmem nesine herkese gidiyor.
Herkese değil.
çok tatlıymış, sağ olsun.
Vefalı.
Hepsine gidiyor.
Güzel.
Çok tatlı.
Uçakta bazı insanlar cebinde lüzumsuz şeyler taşıyorlar.
Ne bu?
Ne?
Uçağa binerken firmaya güvenmeyip karnım acıkır, oradaki yemekleri beğenmem diye cebinde şırdanıyla uçağa binen var.
Ha, ay. Cebinde değil, göğsünde.
Göğsünde.
Göğsünde mi?
Göğsünden çıkarttı.
Göğsünde.
Şuradan çıkarıyor bir tanesi, bir tanesi buradan çıkarıyor.
Şırdancı Mehmet Göğsüne şırdanlarını, bak bütün halk galeyana geldi, görüyorsunuz değil mi?
Şırdan bizim kırmızı çizgimizdir.
Kırmızı çizgimiz.
Ben de asla geçmem o çizgiyi.
Cebine koy. <laughs> Cebine koymuş.
Cebine, oğlum
<laughs> Cebimden şuradan çıkarım.
cebine şırdan koymak ne demek abi?
Bu ne kardeşim ya? Yani şırdanı cebinde taşımak çok enteresan ama genel olarak şırdancılarda bir şey ilginçlik var.
Ben de.
Mesela şırdancı Eşo var. Full şaka yapıyor. Sen geldiğin zaman hep şaka yani, limitsiz.
Şırdanla mı şaka yapıyor?
Yok, söz oyunları yapıyor genellikle. Sallamalı mallamalı o tip şeyleri yok.
Uuu.
Ama ben ilk gittiğimde çok heyecanlandı şırdancı Eşo ve benimle fotoğraflar çekti.
Ha.
İki farklı fotoğrafımı da duvarlara astı.
Gerçekten mi?
Evet. Ben de ara ara gidiyorum. 3-5 ayda bir uğruyorum, gidiyorum. O abi Barış abi hoş geldin, şudur budur. Böyle bir sene falan bir gitmedim. Bu arada dizide mizde oynuyordum. O zaman popüler zamanlardı. Sonra o popüleri de geçti. O kadar şey olmadı filan. Baktı bir dizide daha oynamıyorum o sıralar. Ve halk hep şunu der ya. Bir tane daha dizide oynamıyor. Tamam bitti zaten, bu yoldan geçen adamdı. Bir şekilde oynattılar. Bundan sonra oyuncu değil.
Evet, bir anda oraya tekrar düşüyorsun.
Ha. Bir gün arkadaşlarıma anlattım. Dedim ki yani duvarda da fotoğraflarım var. Çok komik. 90'lar kebapçısı gibi dedim. Hadi gelin gidelim hem de bakarız güleriz filan. Gittim. İşte bakın dedim benim.
Aa,
İndirmiş.
Abi
Kaldırmış mı?
kaldırdı.
ünlülüğüm bitti diye fotoğraflarımı indirmiş.
Sana kıyamam.
Dramdır.
Dram. Rezil oldun.
Rezil rüsva oldum. Sonra çok üzüldü. Bu sefer yeni fotoğraflarımı çekti, tekrar koydu.
Geri mi koydu?
Bir dakika, sen adama gidip
Ama artık gitmiyorum.
şey mi istedin?
Adama gidip söyledin mi bunu?
Hesap mı sordun niye fotoğraflarımı kaldırdın?
Hayır, ben içeri girdik işte. Bakın dedim bu duvarda da benim arkadaşlarıma böyle baktık, duvarda yok.
Adama söylemiyor, anı yaşamış baya.
Baktım baktım. Bayağı duvarda fotoğraflar yok. Kaldırmış yani.
Pis adam.
Düştü de kırıldı falan filan bir şeyler dedi.
Kırıldı da.
Konuyu değiştirdim.
Ya olmaz.
Yani bana böyle şey, şırdana dönelim bence. Sen ne düşünüyorsun şırdan hakkında?
Hiç hoşlanmam.
Bir şey söyleyeceğim.
Masada en elegant... <laughs> Benim abi öyle fotoğraf çektirme öyle şeylerim olmuyor pek.